Merhabalar değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika haberi ile karşınızdayız. Avrupalı liderler Erdoğan'ın dediğini yapmalı. Türkiye, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yönetiminde yeni bir döneme girdi. Küresel ölçekte yapılan analizlerde, Ankara'nın bölgesinde gücünü daha da artıracağı, uluslararası meselelerde kilit rol üstlenmeyi sürdüreceği belirtiliyor. Brüksel merkezli Avrupa Politika Merkezi, E P C, Avrupa Birliği'nin, A B Türkiye'ye karşı nasıl bir tavır takınması gerektiğinden bahsetti. Ankara-Brüksel hattındaki ilişkilerin uzun süredir sıkıntılı bir durumda olduğu ve hızlı çözümünün bulunmadığı anlatıldı. Türkiye'ye angade olmak zorundayız. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın zorlu bir ortak olduğu görüşü paylaşılan analizde şöyle denildi: ancak Türkiye'nin büyüklüğü ve giderek parçalanan bir dünyada artan ve stratejik önemi göz önüne alındığında, A B liderleri, Türkiye'ye angade olmak zorunda. Son dakika, Amerika Birleşik Devletleri'nden kritik zirve öncesi Türkiye hamlesi. Ses Yunan'dan gelmişti. Ukrayna İyileştirme Konferansı kapsamında İngiltere'nin başkenti Londra'da bulunan Dışişleri Bakanı HAKAN FİDAN, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Blinken ile bir araya geldi. Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, konferans Marvin'da Londra'da bulunan Bakan Fidan'ın, Danimarka Dışişleri Bakanı Lars Løkke Rasmussen, İtalya Dışişleri Bakanı Antonio Tajani, Almanya Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock ve Avusturya Dışişleri Bakanı Alexander Schallenberg ile de görüşmeler gerçekleştirdiği belirtildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.